Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlerle güzel bir konu paylaşacağım. Bu yapacağımız işlem iş yerindeki çalışanların birbirlerine olan sevgiyi, sadakati arttıracak olan bir işlemdir. Aynı zamanda iş yerine karşı yükümlülüklerini yerine getirmesini sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kaygılarımızı ortadan kaldırmak için yapacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olurum. Yaptığımız sohbetlerde farklı sorunlarınız da varsa bu sorunlarda size yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.